Selam arkadaşlar, ROOF GYM'desiniz. Ben İlkan Demirbağ. Bu haftaki videomuzun açısından anlayacağınız üzere bizim Cable Cross işi yattı. Bir türlü ilerlemiyor. Ama olsun. Geçen videoda dilimi yeteri kadar ısırmadığım için yasaklar geri döndü. Fakat bir laf vardır. Geç olsun da güç olmasın. Ben bu Cable Cross'u nasıl olsa bitireceğim, videosunu çekeceğim ve sizinle paylaşacağım. Bu haftaki videomuzda da sizinle daha belki rutin ev alışverişimde karşıma çıkan, alıp kullanmaya başladığım ve iyi kötü fikrimin oluştuğu bir suplementi paylaşmak istiyorum. Evet, ürünümüz bu. Yanılmıyorsam yaklaşık 2 ay evvel falan denk gelmişti. Ben de o günkü konsepte spor malzemeleri satıldığı bir cuma gününe denk gelmişti. Ben rutin ev alışverişimi yaparken bunu görünce bir paket aldım. Aslında o an bütün paketleri almak istiyordum. Çünkü benim suplementlere karşı bir zaafım var. O gün kendimi dizginledim, bir paket aldım. Ertesi gün ekstra bir şey almaya gittiğimde oradaki 6 paket bana bakıyordu. Bir anda 6'sını kaptım ve aldım çıktım. Dediğim gibi beni böyle cezbediyor suplementler. Daha bir paketini anca bitirebildim. Bu 150 gramlık bir paket. Neden bir paketini anca bitirebildim? Daha belki videolarda da anlatmıştım. İşte sakatlıklar geldi, o oldu, bu oldu. Yani bir başladım, sonra bıraktım. Antrenman yapamadım. Antrenman yapamadığınız zaman da suplement kullanmanıza gerek yok. Ben de kullanmadım. Daha sonra işte Ramazan geldi. Şimdi Ramazan'ı da bitiriyoruz. Bayrama ulaşacağız inşallah. Bu ürünle ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu ürün kesinlikle whey protein. Nereden biliyorsun? Analiz mi yaptın? Hayır, analiz yapmadım. Yıllarca whey protein kullandım. Whey protein ağızda bıraktığı o tadı biliyorum. Ha, arkasındaki besin değerleri firmaları bağlar. Siz gidip dünya kadar para verseniz de en ucuzunu da alsanız da sizi bağlayan şeyler şu arkadaki yazanlar ve bunları firmalar kendilerinin test ettiğini, daha doğrusu analize gönderdiğini ona göre kendileri yazıyor. Bunları da devlet güvencesinde olduğunu söylüyorlar. İşte biz de buna inanarak bunları o şekilde tüketiyoruz. Ha, inanmıyorsanız alırsınız suplementinizi, gönderirsiniz ilgili kuruma, analizini yaptırırsınız. Ona göre kullanırsınız. Şimdi bu ürünün önce besin değerlerine geçecek olursak, en önemlisi 100 gramda 63.2 proteini var. Yani dediğim gibi burada yazan tablo firmayı bağlıyor. Ben burada okuduğumu size aktarıyorum. BCAA oranı 14.8 ki bu da iyi. Yani bir whey proteinde BCAA oranı alırken alacağınız kıstaslardan biri. Yani whey proteini alıyorsanız protein oranı ve BCAA oranına bakmanız gerekiyor. Artı bunun lösinin oranı da iyi. Yani daha belki videomda bahsetmiştim, Hardline videomda. Daha doğrusu Hardline suplementlerde bahsetmiştim. Orada BCAA alırken BCAA da ben BCAA diyorum, ikinci A'yı söylemeye gerek yok. Lösinin seviyesi yüksek olanı tercih ederseniz daha iyi olur. Şimdi şeker 4 gram yazıyor arkadaşlar. Ben bunu kullandım. Benim hayatım boyunca kullandığım en tatsız protein tozu budur belki de. Şöyle söyleyebilirim. Neredeyse hiç şeker yok. Bu açıdan püre diyebiliriz. Yani püre whey protein diyebiliriz. Çünkü hiç şeker yok. Artı normalde bu açalım bunu. Hop, dökmeden. Bu açılabilir, kapanabilir bir paket. Güzel tarafı o. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. İçi kakao. Ve kakao tadı var mı? O da yok. Neden püre dediğimi şöyle anlatayım. Normalde whey protein kullananlar bilir. Muzlu olur, çilekli olur, çikolatalı olur. Bir içerken çikolata süt, bir Nesquik içiyormuşsunuz gibi tat gelir ağzınıza. Yudumu alırsınız, bittiği zaman da böyle kimyasal bir tat gelir. İşte o whey protein son tadı, whey protein tadı. Bu hep öyle. Hiçbir kakao tadı da yok. Su tadı, su tadıyor yani. Ama iyi, şeker de yok, kakao da yok. Bir kere de çekiyorsunuz. Yani öyle yudum yudum içilecek lezzetli bir şey değil. Lezzet bakımından şöyle söyleyeyim, 10 üzerinden 2. Yani lezzeti öyle. İyi karışıyor mu? Biliyorsunuz whey proteinlerde problem şudur. Genelde köpürür, karışmaz. Onun sebebi de işte o içine kattıkları çikolata, şeker yapış yapış yapıyor. Bunda öyle bir şey olmadığı için bu çok iyi karışıyor. Hemen iki sallayın karışıyor. Hiçbir şekilde yapışmıyor. Fakat şöyle bir tüyo verebilirim. Kuru gıdanın üstüne sıvı gıda koyduğunuz zaman ister istemez alt tarafta yapışma oluyor. Siz her zaman whey proteininiz veya kuru toz halindeki suplementinizi suyun üstüne atarsanız daha iyi olacaktır. Daha iyi karıştığını göreceksiniz. Bu da benim nacizane size tavsiyem olsun. Bu ürünle ilgili şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Bir etkisi var mı? Şimdi whey protein bir pre-workout değil, yani bir kreatin gibi değil. Bir kreatin bile etkisini 2 haftada gösteriyor. Yani güç artışı. Whey proteinde güç artışı olmuyor. Ben whey proteini almamdaki sebep şu oldu. Daha belki dedim sakatlıklarım var. Biraz zayıfladım. Hacim kaybettim. Biliyorsunuz whey proteinle ilgili düşüncem şu. Whey proteinler vücutta su tutuyor. Sizi birazcık daha iri ve diri gösteriyor. Toplu gösteriyor. Kullandığım kısa dönemde etkisini gördüm mü? Etkisi var arkadaşlar. Biraz toparlanmama yardımcı oldu. Umuyorum ki bunu kullandığım zaman tam elimdeki poşetleri bitirdiğim zaman daha derli toplu, birazcık daha toplanmış olacağım yani. Şu an iyi durumdayım. Yani Ramazan olmasına rağmen, niyetli olmama rağmen antrenmanlarımı da yapıyorum. İyi durumdayım. Bunun da destekliyor. Şöyle destekliyor. Aklıma gelirse sahurlarda 2 çorba kaşığı 300 milim suya karıştırıp tüketiyorum. Bu şekilde tüketiyorum. Zaten diğer süreçte yemeğin üstüne bunu içmiyorum yani.
Çünkü zaten iftar saatinde çok fazla yemek yediğiniz için artık 300 milim suyla karışmış bir whey protein içmek pek mantıklı gelmiyor. Fiyat performans ürünümü 17 lira 150 gramı. Yani piyasada daha ucuzları da var. Daha ucuz, geçmişte daha ucuz whey proteinler de kullandım. Bir whey proteinin size zararı var mı yok mu? En önemli kıstası şu. Sizi ishal hastalığına düşürüyorsa emin olun o whey protein size bir faydası yok, zararı var. Dediğim gibi geçmişte daha ucuzlarını kullandım. İshal problemleri yaşadım. Bunda en azından öyle bir şey yok. Sizi ishal yapmıyor. İshal yapmıyorsa da bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Kullanılır mı? Kullanılır. Ürünün benim açımdan fiyatı olsun, tadı olsun. Tadı kötü fakat püre olduğu için, yani şeker ve kakao neredeyse hiç yok. Sulu bir şey içiyorsunuz. O bakımdan faydası var. 10 üzerinden 7,5 belki 8'i bile alabilir. Tabi her zaman ulaşılıyor olsa daha iyi olur. Yani gelip, yani bir rüzgar gibi gelip gitmese, her gittiğimde bulabiliyor olsam daha iyi olur. En azından o süt firmalarının çıkardığı kasein proteinlerinden iyidir. Yani gidip de bir içimlik şeye 5 lira, 6 lira, 7 lira para biçiyorlar. Bu daha mantıklı. Evet, bu haftaki videomda da BİM'in daha evvelden getirdiği performans marka protein tozu ile ilgili deneyimlerimi size aktarmaya çalıştım. Bir dahaki sefere siz bu whey proteinle karşılaştığınız zaman alıp almamak hakkında iyi kötü bir fikriniz oluşmuştur. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.